T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Efendim haftanın son günü yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyerek başlayalım programımıza. Evinizden, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın inşallah. Ee, ve gerçekten hafta ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor o kadar hızlı akıyor ki. E, bugün de cuma olduğu için haftanın son günü hayata dair haberlerimiz olacak sizlerle birlikte. Sizler de sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ederseniz çok seviniriz. T G R T E U T V'yi takip etmeniz bizim için yeterli. Instagram sayfamdan da yine beğenilerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Evet, partnerime dönmek istiyorum. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hayırlı cumalar, hoş geldiniz.
Hayırlı cumalar efendim. Herkesin cuma gününü kutluyorum efendim. Bizi izleyenler sizin, e, ekibimizin efendim. Çok teşekkür ederim. Buyurunuz efendim, sizi dinliyoruz.
Evet, bugün daha böyle içinden hayat geçen, sizin tabirinizle Anadolu Magazini dediğimiz haberlerimiz olacak Atabeyciğim.
Tabii. Evet. Evet.
Bir hani çok özlemle beklediğimiz İstanbul'a bir türlü gelmeyen kar var ya.
Hah, bekliyoruz artık.
E şimdi İstanbul'a gelmedi ama Ardahan'da bakın son durum neymiş efendim? Ardahan'da son elli beş yılın en yoğun kar yağışı yaşanıyormuş. Evet, kar esareti sonrası yollar kapandı, okullar tatil edildi. Evet, e, hayat neredeyse kar yağışı nedeniyle durma noktasına gelmiş Atabey. E, Ardahan evet hep soğuk, karlı ama son elli beş yılın en çok e, karı, en yoğun kar yağışı efendim bugünlerde işte.
Hmm. E tabii yani e, Ardahan'da da soğuk iyidir, kar da yağar. Ben, ben bir defa orada e, şehrin ortasında, şimdi şehir o zaman e, Kars'a bağlıydı. Böyle karlı bir günde orada kaldık.
Hı hı.
Çıkamadık. Fakat Şentürk e, şeyi vardı, e, marketi vardı o zaman.
Evet.
E, tabii Şentürk marketin sahibi de, bak adı dilimin ucunda söylemeyeceğim.
Nereden hatırladınız adını?
E, adamcağız demiş ki ya şu otelde kalanlar var. Cam şey lambalar yanıyordu, ben gördüm.
Hı hı.
Kendisi de belediye meclis üyesi. E, herif bir siniyle çıktı geldi. Ballar, yağlar, peynirler, kaşarlar geldi. Ya arkadaşlar dedi, sizi böyle akşam gördüm. Lambalar yanıyor. Sonra da sordum. Evet, burada iki üç tane arkadaşımız bize konuk oldu. Size kahvaltı getirdim dedi.
Hmm. Oy.
Kahvaltımızı yaptık. Araçta mazot donmuş.
Aracımız onu şey yaptı, e, efendim yardımcı oldu. Sonra da e, bir müddet durun dedi, böyle yollar açık falan değil dedi. Ondan sonra Kars'a dönersiniz ya da Göle üzerinde biz artık böyle Oltu, Tortum tarafına gidelim ki orada biraz farklıdır tabii mevsim, biraz Karadeniz şeyi vardır Tortum'da bilhassa. Oradan yolunuza devam edersiniz. Saat e, yani on dörtte oradan çıktık. E, hakikaten öyle. Göle üzerinden sonra o güzergahı takip ettik. Onu hiçbir zaman unutmam. Sonra yıllar sonra ya bir gün haber merkezine uğradım bizim T G R T'ye. Bir baktım ki orada bülten sorumlu bir arkadaş. Su ismi Şentürk.
Hı hı.
Sen Ardahanlı mısın dedim.
Hı. Aa.
Evet abi dedi ya, nereden çıkardın? Dedim ya böyle böyle. O benim amcam dedi. Tamam mı?
Ha, evet.
E, ismi önemli değil. Şimdi tabii şöhret birisi de. Çok da gayretli bir çocuk, bir delikanlı. Tabii şimdi büyüdü artık, orta yaşların üzerinde. Onu hiç unutmam yani.
Evet, evet.
Ardahan öyle bir memleket. Evet.
Şimdi e, Ardahan e, böyle yollar kapanmış ama Ardahan'da sokakta kayak keyfi yapanlar var. Yoğun kar yağışı Ardahanlılara büyük zorluklar yaşatırken kardan yaralananlar da oldu.
Tabii.
Kent merkezinde kayak keyfi kameraya yansıdı. Hani bu bir tesis değil, bildiğiniz kent merkezinde bakın kayak yapılıyor.
Doğru. Evet. Tabii tabii. Bu bunlar şey yaparlar, istifade ederler. Bir de bir özlem var tabii. Uzun yıllardır şey yok. Kar doğru dürüst yağmıyor. Evet, havalar soğuk ama bir de buranın Çıldır Gölü var.
Evet.
Tabii Çıldır Gölü'ne gidiyorsunuz. Çıldır'da e, şeyler var. E, efendim e, kızaklar var. Atlı kızaklar. Orada da güzel bir keyif var ama balıkçılar da var. Zaman zaman onu böyle şey yaparlar. Testerelerle keserler. Oradan balık çıkarırlar.
Aha.
İşte o balığın da tadına doyum olmaz.
Evet. Atabey, bu görüntüyü ben yine başka bir yerde, yine böyle şehir merkezinde, bilmiyorum hatır, siz hatırlarsınız.
Buyur. Buyur.
Birkaç sene önce yine böyle şehrin içinde, e, aa, Üsküdar'a galiba, Üsküdar'a giden birisi vardı, böyle e, şehrin merkezinde kayak yapıyordu. Hatırladınız mı o görüntüyü? Yıllar önceki programımızda vermiştik.
Kar tabii. Evet.
Bayağı şey, aynı bu, bunun gibi şehrin merkezinde.
Aynen böyle devam et. E, doğru, ben de hatırlıyorum.
Şimdi görüntüyü görünce e, sabah o geldi aklıma.
Ama bunlar bunlar çok profesyonel yalnız bu çocuklar. E, kar da yağıyor, yapıyorlar. Vallahi şehrin ortasında açılan yolda <laughs> çok güzel.
Aynen. Başka türlü zorlu yürünür.
Tabii.
Hani o kar botlarıyla anca ama işte benim en çok korktuğum karda düşmek.
Yok. Tabii tabii. Ama şimdi o, o onlar alışık zaten.
Tabii.
Yani o coğrafyada kar yağar, onlar da alışık, ona göre yürürler. Karda biliyorsunuz dengeyi sağladıktan sonra, ellerinizi cebinize koymadıktan sonra E, Allah'ın izniyle bir şey olmuyor ama don olayı var tabii.
Evet.
Şimdi buz var.
Evet, işte o fena.
E, evet, o çok kötü. Bravo.
Evet, şimdi efendim Ardahan'dan rotamızı Akdeniz'e götürüyoruz.
Aa, tam tersi bir bölge.
Akdeniz'de ta <laughs> Akdeniz'de balık bereketi.
Buyurun.
Akdeniz'de havaların güzel gitmesinden dolayı balık bolluğu sürerken balıkçı esnafı vatandaşları ucuz balık tüketmeye çağırdı. Balıkçılar Derneği Başkanı Polat, Akdeniz'de genelde havalar iyi gittiği için şu an bolluk ve bereket var. Sıcak hava devam ettiği sürece fiyatların giderek düştüğünü göreceğiz. Enteresan, bir tarafta işte ülkemizin coğrafyasına bakar mısınız? Bir tarafta kar, bir tarafta sıcak havadan dolayı balık artışı.
Ya.
Evet.
Belki denize bile girerler çünkü hava şimdi burada on altı derecelik bir hava var.
Vallahi o tarafta, evet.
Akdeniz'de yirminin üzerine çıktı mı bazen e, insanlar giriyor balığa bak, evet. Hakikaten balığa maşallah diyelim de nazarımız değmesin.
Aynen.
E, yani insanlar yesinler tabii, önemli kış günü balık. E, ne balığı ben çıkaramadım ya. Hamsi diyeceğim. Biraz önce farklı bir balık vardı.
Bunlar hamsi mi? Değil mi hamsi?
E, biraz önce sanki hamsi görmüş.
Şey, istavrit falan olabilir mi?
Olabilir. Yok, bunlar hamsi falan değil tabii.
Mm-mm.
Farklı.
Sardalya.
Evet, bravo.
Evet, evet.
Burada da farklı bir şey var. Adamcağızın elinde hala zıplıyor ya.
Ya.
Aa, bunlara bak, Allah Allah.
Ay.
Canlı yani.
Evet.
Oradan şeyden çıkardı herhalde, akvaryumdan attı oraya.
<gasps> Ay.
Böyle enteresan şeyler de var.
Evet, hakikaten havalar enteresan gidiyor.
Evet.
Bakalım.
Buyurun.
Evet, şimdi efendim Salda Gölü. Salda Gölü de hakikaten çok güzel bir yer.
Ya. Ya.
Salda Gölü'nün muhteşem manzarası sıcak hava balonlarıyla birleşecek. Sıcak hava balonları Burdur'un tarihi ve doğal güzellikleri için havalanacak. Evet, e, Kapadokya'da alışkın, alışık olduğumuz görüntüleri e, şimdi Salda Gölü'nde de görmeye başlayacağız. E, bence güzel olur. Sizce?
Ben ilk defa duydum ya, burada böyle bir şey var.
Evet, yeni zaten.
Yeni oluyor. Evet, enteresan. Yani ne diyelim, peri bacalarına şey mi geldi şimdi?
Rakip mi diyorsunuz?
Kardeş mi geldi, rakip mi geldi bilemiyorum.
Ama şu Burdur'a da gitmek, ya ben gitmedim Salda Gölü'ne, hep böyle görüntülerden ama kesinlikle gitmek lazım.
Tabii. Yayla, Burdur yayla bir memleket. Yani Isparta'da öyledir ama Burdur tam öyledir.
Evet.
Coğrafyası da öyledir. Burada da kar yağar. Yani buraya da kar yağar. Fakat enteresan tabii, Salda Gölü biliyorsunuz üzerinde çok tartışmalar yapıldı.
Evet.
Temizdi, değildi, efendim işte bir şeydi. Şimdi çok güzel. Ee, vallahi istersen bakmasınlar, turist gitmez yani.
Aynen.
Bu coğrafyayı korumak lazım. Memleketinize döviz gelmesini istiyorsanız, hele esnafın bir şey kazanmasını istiyorsanız, çevreye, özellikle çevreye, tarihiye ve tabii doğaya sahip çıkacağız. Başka türlü olmaz.
Şimdi balon görünce de aklım hep Kapadokya'ya, o kadar bütünleşmiş ki balonlar.
Şaşırdınız değil mi? Ama hep öyle, ben öyle hatırlıyorum.
Hani farklı geldi bana şu anda ama e, turistlerin ilgisini çekeceğe benziyor bu şekilde.
Ben şaşırdım yani. Tabii, evet.
Zaten Salda Gölü muhteşem, çok güzel bir yer. E bir de şimdi bu balonlar vallahi enteresan bir deneyim.
Saldanın üzerinden uçacaklar.
Evet, evet.
Evet, güzel.
Evet, şimdi efendim bir kültür haberimiz var. Doğu Karadeniz'in en büyük cami ve külliyesinin inşaatı sürüyor. Caminin bu yıl içerisinde ibadete açılması planlanıyor. Evet, Trabzon'un Ortahisar ilçesine gideceğiz efendim.
Hı.
Orada yapımı devam eden yine işte dediğimiz gibi Doğu Karadeniz'in en büyük cami ve külliyesinde inşaatın sonuna doğru yaklaşılıyormuş.
Tabii. Şimdi bu tabii atalarımızı takip ediyoruz. Atalarımız gittikleri yerde hakikaten mesela burada da var. Selahaddin camileri var. Büyük büyük. Hem onu yurt edinirken, yurt yaparken aynı zamanda cami de var, hazire de var, yanında mektep, medrese, yurt da var. Güzel. Şimdi bakın onları takip ederek şimdi Karadeniz'in aşağı yukarı en büyük camilerinden bir tanesini yapıyorlar. Burada mesela şeyde yaptık İstanbul'da, efendim Çamlıca Tepesi'nde yaptık.
Evet.
Fena mı oldu? Bunlar damga.
Ya Çamlıca, evet.
Bunlar damga, mühür, orada mezarlıklar mesela şimdi İsrail Filistin'de mezarlıkları tahrip ediyor. Niye? Çünkü mezarlıklar tapu.
Hı hı.
Bu ibadethaneler de, kültür yerleri de bizim tapularımız. Evet, burası bizim yurdumuz, yurt edinmişiz. Bakın camilerimiz, mescitlerimiz, efendim imarathanelerimiz, aynı zamanda mezarlarımız. Bunlar çok önemli. Tapumuz. Vallahi güzel, hayırlı olsun Karadeniz'imize.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Şimdi efendim yine bir kültür haberimiz var. Mimarı bilinmiyor, simetrisiyle hayran bırakıyor. Sivas Tarihi Kent Meydanı'nda bulunan ve mimarı bilinmeyen Buruciye Medresesi simetrisiyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Buruciye Medresesi.
Evet. Yani Selçuklu'dan diyorlar.
Ee, en e, simetrik plana sahip bir medreseymiş bu. En simetrik.
Ha. Yani Selçuklu yaptı diyorlar.
bin iki yüz yetmiş bir yılı, yılı, yılında.
Tabii. Ee,
Yani şey dediğiniz gibi aynen Selçuklu döneminde.
yani o olabilir. Ee, ama simetriye işte Selçuklu çok dikkat etmiş.
Hı hı.
Yani dümdüz.
Evet.
Orada e, gözünüze bir şey takılmaz. Bir eğrilik, büğrülük yoktur. Gerçi o eğrilik, büğrülük sanata dairdir. Mesela <laughs> değil mi? Mimar Sinan yapmıştır o yaptıkları camileri.
Hı.
Hatta mesela şimdi e, biz Ayasofya diyoruz ya. Mesela Ayasofya şimdi elli defa yıkılmıştı. Yerinde Ayasofya diye bir şey kalmıştı ama kalmazdı. Ve fakat en son tabii oraya mührünü Mimar Sinan vuruyor. O tahkimatı yapıyor, duvarları güçlendiriyor, içini dışını elden geçiriyorlar. Kaç defa tamir edilmiş, tamirat görülmüş. Yoksa Ayasofya sizlere ömür. Şimdi cami olarak görevini yapıyor. Mesela bu da öyle. Bakın nereden bakarsanız bakın dümdüz. Ben e, M İ T'in yapılan yeni binası var Ankara'da.
Hı hı.
Ee, yani orası böyle bana bu, böyle simetriyi dikkati şey yapıyor. E, dikkatimi çekti ya, ne kadar simetri yapmışlar, ne kadar düz falan. Yani gözünüze böyle takılacak bir çıkıntı falan yok. Şöyle baktığınızda e, böyle dümdüz, e, direkt efendim, işte burası gözünüzü e, rahatsız edecek bir şey yok. Ama bu benim gözümü ya da sizin başkasının değil, sizde simetri rahatsızlığı yok değil mi?
Yok, hayır.
Bazı insanlar rahatsız olabiliyor.
Bir hemen düzeltirler değil mi?
Hemen düzeltirler, kalkarlar efendim, düzgün durmuyor işte ayakkabı ya da neyse evde falan birisi bir şey bir şeyi aşmışsa, eğri duruyorsa, eğri büğrü dur, duruyorsa hemen düzeltiyorlar.
Evet.
Vallahi çok güzel.
Güzel, güzel.
Tam bir şaheser.
Hakikaten güzel. Evet, devam edelim efendim haberlerimize. Sıradaki haberimiz gelsin. Üniversite öğrencileri ve öğretmenlerinden örnek davranış. Elazığ'da üniversite öğrencileri ve öğretmenleri kendi aralarında topladıkları parayla aldıkları iki adet akülü aracı dernek aracılığıyla bedensel engelli bireylere hediye etti.
Tabii.
Güzel bir farkındalık yaratmışlar. Ben de bu farkındalığı bizi izleyen izleyicilerimize duyurmak için bu haberi seçmek istedim.
Çok güzel. Hayır, hayır biz hayır toplumuyuz tabii.
Biz dediler, birlikte e, yaptılar bu işi, hayır işi.
Hayır medeniyetiyiz tabii. Bir araya gelmişler, parayı ortaya koymuşlar, e, almışlar ya da beraber yapmışlar.
Evet.
Efendim ne yapacaklar? E, ihtiyacı olan insanlara verecekler.
Evet.
Keşke üniversitelerimizin böyle teknik mühendislikler e, bu bölümlerde böyle şeyler de üretilse değil mi? Bu yani bir ilk adımdır. E, daha büyük şeyleri yapmak, e, daha büyük araçları yapmak, böyle yapacaksınız. İhtiyacı olan vatandaşlara vereceksiniz. Mühendislerimiz bunu yaparlar efendim.
Aynen öyle.
Makine mühendislerimiz var, motor e, efendim bölümünde okuyanlar var. Elektrik, elektronikte okuyanlar var. Hepsi el ele verse aslında böyle araçları üretmek de mümkün. Tabii.
Kesinlikle öyle. Evet. Yaparlar ya Teknofest öğrencileri.
Yaparlar. Tabii artık çağ o, Teknofest öğrencileri. Bizde de bir zaman yani gazetenin sanki vermiş olduğu bir kitap var, bir ansiklopedi var.
Hı hı.
Yani Türk İslam medeniyetinde geçmişten günümüze efendim buluşları, keşifleri ortaya koymuş oldukları efendim şeyler, araçlar, gereçler. Öyle ansiklopedi gibi ya da tek ciltlik bir şeydi ben. Onu hatırlatıyor, onu hatırlıyorum. Mesela bu dönemde, böyle bir dönemde gazete keşke onu şey yapsa, e, tekrar verse, e, buluştursa, güzel bir kalemden geçse.
Evet. Tekrar mı? Evet.
Çünkü artık gençler e, merak ediyor teknolojiyi, buluşu, keşfi merak ediyor.
Hı hı.
E, şimdi ve gençlerimizin birçoğu ya atalarımız yapmışlar mıdır, acaba haberleri var mıdır, onların buluşları var mıdır diye.
Hı.
Ya yoktur yoktur işte falan, Batı yaptı falan.
Evet.
Halbuki Fatih Sultan Mehmet Han e, yüksek e, kimya mühendisi olarak biliyorsun ateşli topu keşfediyor e, ve İstanbul'u öyle fethediyor. E, böyle de bir gerçek var. Evet.
Evet, sıradaki haberimizle devam edeceğiz. E, Atabeyciğim, şurada sayılı gün o kadar çabuk geçiyor ki Ramazan'a çok az bir zaman kaldı.
Evet. Mart'ta.
Mart'ta, evet evet e, ama az kaldı yani, gözümüzü açacağız, kapatacağız, Ramazan gelmiş.
Tabii.
Ki Balıkesir'de Ramazan sofraları için kadınların erişte mesaisi başlamış. Evet, Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde Ramazan ayının yaklaşmasıyla beraber kadınlar imece usulü erişte, yufka ve çeşitli hamur işleri yapımına başladı. Güzel güzel Ramazan haberleri vereceğiz biz de.
Ne güzel tabii, verelim. Ee, mesela şimdi genelde bu, bu, bu adetlerimiz unutuldu. Makarna. E, aha, makarna ama bu erişte çok farklı ya.
Makarna, evet. Eriştenin de tadı bir başka gerçekten.
Tabii ki. Yani çok hoş, çok güzel, doğal.
Ne güzel. İmece usulü yapılan her şey bence çok güzel. Çok eskide kaldı. Belki yeni neslin imecenin anlamını bile çok bildiklerini düşünmüyorum.
Tabii.
Şimdi haksızlık da etmeyeyim gençlere ama hani biz ilkokul zamanından beri biliyoruz.
Hı hı.
İmece nedir?
Tabii imece.
İşte beraber grup halinde toplu olarak yapılan işler.
Tabii.
Bir de böyle keyifli iş varsa tadından yenmez gerçekten.
Baksana ya.
<laughs> Erişteler mis.
Şimdi koruyacak, şey yapacak yumurtasıyla. Evet, çok güzel oldu.
Aynen, evet, şimdi Ramazan hakikaten çok az kaldı.
Tabii. Aa.
Ee, biz de inşallah programımızda Ramazan'la ilgili güzel görüntüler vereceğiz. Programımız devam edecek Ramazan'da da sizlerle birlikte olacak efendim.
Tabii. Baksana kurutuyorlar şu anda ilk etapta.
Evet.
Çok güzel. Vallahi ne diyeyim yani bu bunları bunları efendim sürdürmek lazım.
Yani gel de yeme şimdi bunları.
Ne olursunuz.
Bu gelenekleri değil mi?
Mesela bayrama yakın yine böyle imece usulleriyle tatlı baklava açmak, tabii o hamuru açmak, o, o da çok büyük bir marifet.
Hı hı. Tatlılar. Börekler açılır, tatlılar yapılır.
Tabii. Bunların mutlaka yapılması lazım. Ramazan-ı Şerif bayramında tatlısız olmaz mesela.
Evet, olmaz tabii ki de.
Böreksiz de olmaz ama tatlı mutlaka olacak. Çünkü insanlar baklava ikram ediyorlar.
Tabii önce bir oruçlar tutulsun, vücutlar da bir dinlensin, ibadet yapılsın.
Tabii. Heh. Evet.
Sonra bayramı hep birlikte kutlayacağız inşallah.
İnşallah.
Evet Atabeyciğim, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim efendim.
Her çarşamba ve cuma olduğu gibi bugün de efendim Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. E, Lütfen bizi izlemeye devam edin.